Bartu ne haber? Süpersin ha. Vallahi adamsın.
Saçmalama. Ergenler ne haber? Ay spoiler oldu lan. Pisliyimdir ya ben.
Yapma ya. Bana hiç yapmadım bugüne kadar.
Tabii. Yani çok az görüşürüz.
Ha, o yüzden.
Birbirimizi kullanıyoruz falan gibi hissediyorum.
Belki de burada kalalım o zaman. O, bu, bu iyiymiş.
Okay. <laughs> on sekiz Ekim iki bin on sekiz ne haber? Öncelikle Bartu nasılsın? Nasıl gidiyor hayat? Bu videoyu neden açtın? Tekrar kendini seyretmek için umarım. on sekiz Ekim'de sadece Blue T V'de Bartu ben e, hayatımdan çıkıp size giriyor.
Halkla ilişkin kopuk. Kimse gerçek Bartu'yu tanımıyor.
Bartu ben. Bana böyle ne bileyim sinema parası, reklam parası lazım.
Yüksek başladık.
Nasıl bilirdiniz?
Benim için çok zor bir gün. Şundan dolayı zor. Hangi soruyla başlayacağımı, nereden gireceğimi bilmiyorum. Tolga ve Bartu'yla beraberiz.
Adınız ne?
Dizide, dizinin ilk bölümünde, ben ilk bölümünü izledim henüz. İlk bölümünde aslında eleştirdiğin, şunu yaptığın, bunu yaptığın her şeyi yapıyor olabilirim şu anda. Şimdi şunu yapsam, <laughs> bak aynen o, şunu yapsam,
Evet.
Dün yaptılar geçen.
e, farklı bir komedi denemişsiniz.
<laughs> Evet.
Neden? Şimdi bu değil, bu tamam, bunu at çöpe.
Evet.
Şu da değil. Bartu ne haber? Süpersin ha. Vallahi adamsın ve acayip bir, bu da değil.
Evet.
Hani zaten bana olmadı o. Ben şu anda hakikaten nereden soru soracağımı bilmiyorum.
Dünya evrenini bozdum senin.
Benim de bütün sistemin evrenini bozdum.
Evet.
Ee, aslında bir yerden o sisteme bir böyle ayar çekmek lazımdı galiba. Yani ayar derken hani böyle bir rot balans yapmak.
Yani rahatsız olduğum şeyleri söylediğim bir mecra yarattım kendime gibi bir şey diyebilir miyim?
Sadece akıllı cümleler, akıllı şeyler bir araya gelsin.
Hmm.
Ona lafımız var. O yüzden ayarra biraz hayır dedim çünkü.
Tamam tamam anladım. O da zaten rot balans değil dedi.
Ona bir laf sok, buna laf sok falan değil de bir dramatik yapının içerisinde, bir bütünlük içerisinde olan bir şey oldu.
Yani ben ne desem itiraz ettiniz.
O yüzden arkasında durabileceğimiz bir iş oldu bence.
Yani her tarafında dururum.
Şimdi biz ne konuşuyoruz bugün? <laughs> Aslında birazcık takip edenler, ilgilenenler biliyordur ama yine de şöyle bir söylemekte fayda var. Bartu Ben Blue T V'de on sekizinden itibaren başlıyor değil mi?
İsmi doğru sanırım.
on sekizinden itibaren.
Sadece Blue T V'de on sekizinde itibaren iki bin on sekiz.
Tamam, sen reklamını yap.
iki bin on sekiz on sekiz Ekim'de sadece Blue T V'de Bartu ben. Burası YouTube olduğu için mesela on sene sonra da bu videoyu seyredebiliriz. O yüzden kendine bir şey söylemek ister misin?
on sene sonraki kendime mi?
Evet.
İşte burada başladı. <laughs>
Peki bir şey diyeceğim. Nerede başladı hakikaten? Nasıl başladınız?
Valla şöyle başladı. Önemli bir sahne çekiyorduk Kelebekler'de. <laughs> Ve ona konsantre bir haldeydim. Bartu dedi ki ben bir şeyler yazıyorum, bir ara göndereyim mi sana dedi. Ben de hani sahneleri atlatmamız lazım, gönder dedim yani. O sahnelerde oynaması lazım. Okudum ilk üç bölüm. Üç bölüm vardı zaten o zaman.
Evet.
İlk üç bölümü okudum. Zaten ilk bölümde kıkırdamaya başladım. Ve şey gibi geldi bana. <laughs> Hayır, hayır, hayır.
Hayır, onu söyleyemezsin. Her yerde bu lafı söyleyemezsin.
Söylemeyeceğim. Hayır, söylemeyeceğim. Bak şimdi onu modifiye edeceğim. Sanki ben yazmışım gibi geldi.
Yani ama unutmuşum.
Çünkü Tolga iyi olan her şeyi kendi yazdığını zannediyor.
Hayır, o bakımdan değil. Yani o, o bakımdan değil. Ciddi konuşmak gerekirse, gerekmezse de böyle. <laughs> Ama şöyle, yani çok benim espri anlayışıma çok yakın. Ayrıca mesela demin seninle konuşurken de aynı şeyi söyledim. Ben mesela hüzünlü bir karakter gördüm burada. Kelebeklerde esasında anlatmaya çalıştığım, yapmaya çalıştığım espri anlayışı, mizah anlayışına da çok yakın. Zaten Bartu'yla çok anlaşıyoruz. Çok şaşırtıcı değil dolayısıyla. Ama Bartu'nun bu kadar dramatik olarak bütünlüklü bir şey ilk etapta göndereceğini hakikaten beklemiyordum.
Peki sen bu üç bölüm sana gelene kadar hiç haberin yok böyle bir şey yazdığından Bartu'nun, öyle mi?
Kimsenin haberi yok. Bartu kendi başına yazıyor.
Peki sen nereden, nasıl başladı?
Ben abi bir albüm için şarkı sözleri yazmaya çalışıyordum, tamam mı?
Tamam.
üç senedir, dört senedir sürekli böyle altı tane şarkının içine tıkandım ve satırlar arıyorum.
Hı. Hı.
Aylarca melodilere uyduracak şeyler arıyorum. Anlatacak derdimi falan böyle ağzıma birkaç